Hem iş insanı hem müzisyen. İş yaşamının yükünü müzikle mi hafifletiyor? İş insanı olarak yatırımlar hakkında ne düşünüyor? Uluslararası iş yapmak mı, müzik yapmak mı daha zor? Müzik grubu BUGAN nasıl kuruldu? BUGAN müziği derken neyi kastediyor? Uluslararası yatırım danışmanı ve müzisyen Tuncay Akyol cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Uluslararası yatırım danışmanı ve müzisyen e, sevgili Tuncay Akyol bizimle. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar. Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Ben deyim, çok teşekkürler. Ne kadar enteresan değil mi? Bir yanda müzisyen kimliğiniz, bir yanda da yatırımcı kimliğiniz. Birazcık kısaca kendinizden bahseder misiniz? Nasıl bu yolculuğa çıktınız?
Tabii. Tabii, tabii. Biz e, normal standartlarda e, dile kolay yaklaşık yirmi beş yıllık e, uluslararası iş ve ticari tecrübeye sahip insanlar olarak normal standartlarda dünyanın birçok yerinde bulunduk. Birçok ülkesinde ve birçok bölgesinde bulunduk.
Hı hı.
E, biz hala halihazırda şu anda mesela yaptığımız toplantılarda e, bulunduğumuz yerler söz konusu olduğunda bulunmadığımız yerleri söyleyerek, <laughs> devam ederek e, hayatımıza, şu anda işlerimize devam ediyoruz.
Hı hı.
Hal, hal böyle olunca da bizim yapmış olduğumuz iş bizim bir hayat mottomuz haline gelmiş normal standartlarda ve e, hani pay, sahip olduğumuz tecrübeler geçmişimizle paylaşmak bir görev haline almış.
Tabii. Hı hı.
Hani şunu soruyorsanız aslında bizim için hangisi ön planda gibi bir soru varsa bunda, e, müzisyen, müzisyenlik bizim uluslararası anlamda bu bilgileri ve deneyimi taşımayı düşündüğümüz ikinci bir dil olarak hayatımızda var aslında.
Evet. Müzisyenlik bunun neresinde? Ben onu merak ettim.
Hani mutlak surette olmalı. Siz işte e, bundan sonraki hayatınızda bir yerlere giderseniz size sorarlar böyle bir beceriyi kullandınız mı diye. E, biz e, hem uluslararası kimliğimizi hem de müzisyen kimliğimizi birazcık bundan dolayı, dolayı e, kullanmayı hedefledik daha doğrusu.
Süper, çok güzel.
Tabii uluslararası ilişkilerin ve uluslararası e, e, iletişimin dili bizim için her zaman daha ön planda.
Daha ön planda, evet.
Müzik dili ikinci planda kullandığımız bir dil olarak bizim hayatımızda var.
Evet. Çok uzun zamandır bu mesleği yapıyorsunuz, yatırımcılığı.
Evet.
Ee, iş ve danışmanlık konseptinizden birazcık bahsedebilir misiniz?
Şimdi biz e, normal standartlarda uluslararası anlamda belirlediğimiz temel bazı sektörlerde, kozmetik gibi, medikal gibi, sağlık gibi sektörlerde e, uluslararası yatırım projeleri geliştiriyoruz.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Dünya üzerinde bulunan potansiyel yatırımcıları ülkemize yatırım e, yapmaları konusunda e, belli feedbackleri vererek bura, buraya geldiklerinde fabrikaların kurulmasından üretimine kadar, pazarlamasına kadar ki tüm süreci e, geliştirdiğimiz projeler geliştiriyoruz.
Hmm.
Yine aynı şekilde ülkemizdeki ihracatçı ve üreticilerin uluslararası piyasalarda olması, joint venture yatırımcılar bulmak, ortaklıklar bulmak noktasındaki tüm çalışmalarında A'dan Z'ye anahtar teslim projeler geliştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hmm, çok güzel.
Hal böyle olunca e, biz e, Hani ülkemizin kültürel, e, hizmetsel ve üretimsel değerlerini yıllardır dünyaya taşıyan iş insanları olarak aktif bir şekilde hayatımıza çok çok önemli.
Ne kadar önemli aslında, değil mi?
Bizim yani
Ee, bazı insanların bazı şeylerden hiçbir zaman haberi olmuyor. Sizler e, onları ülkemizin güzel kaynakları ya da neler yapmaları gerekir? Tabii ki kendi ülkemiz için bizi daha yüksek seviyelere neler getirir? Bu konularda da yardımcı oluyorsunuz.
tabii biraz sonra bahsedeceğiz. Hani koronavirüsten sonra, pandemi döneminden sonra neler olacak dünyanın?
Heh, ben de onu soruyorum. Evet. Ee, çok şey değişti aslında. Yeni dünya düzeninde çok şey değişti. Ee, siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı.
Neler vardı şimdi, neler ön plana çıktı? Yeni iş kolları. Bunlarla ilgili birazcık e, bilgi verir misiniz?
Şimdi e, biz şöyle bakıyoruz. E, yeni dünya düzeni hepimizin birçok kavramı biz şu anda halihazırda hayatımıza alıyoruz. Dijitalleşen bir dünya var.
Mecburen artık.
Mecburen dijitalleşen koronavirüs sonrasında özellikle üst akıl dediğimiz veya herhangi bir şekilde e, küresel e, sermayenin şekillendirdiği, dizayn ettiği bir yeni dünya düzeni var.
Evet. Evet.
Hatta hatta böyle dışarı çıktığımızda şöyle köşeye döndüğümüzde Bakkal Ahmet amcanın bile bildiği e, bir konu aslında, takip ettiği bir konu bu aslında.
Hı hı. Takip ettiği tabii.
Biz aslında hani e, teorik olarak bu bilgileri ne kadar televizyonlardan seyretsek de, ne kadar e, bu işler hakkında bilgilensek de bizim ilgilendiğimiz kısmı biraz daha fiiliyatta biz bu işin neresinde olacağız?
Hmm.
Gelecekte nasıl yatırım imkanları doğacak?
Hı.
Gelecekteki ticaret nasıl şekillenecek ve hayatımız nasıl bir noktaya gidecek? Bunlarla ilgili birazcık daha böyle hani daha pesimist yaklaşımların dışında daha fiiliyatta ne, yap- ne yapılabilir noktasında bizim çalışmalarımız. Hani bundan e, kaynaklı olarak da e, koronavirüs dönemi belki dijital anlamda ilişkilerin de değiştiği, e, şartların değiştiği, e, insanların alışkanlıklarının değiştiği bir dönem olarak geçecek. Ama e, bu pandeminin zemininde bize göre mutlak suretle bir kültür asimilasyonu var.
Hı hı.
Bu kültür asimilasyonunun dönemi de daha üç günlük beş günlük değil.
Hmm.
Bu küresel güçlerin yıllar önceden planlayıp bir noktaya getirdiği bir şey var.
Başladı diyorsunuz.
Ama işte hani e, burada biz kendi önlemimizi nasıl alacağız? Ülkesel anlamda e, nasıl bir noktaya geleceğiz?
Hı hı.
Bana kalırsa e, kültürel değerlerini bir şekilde geleceğe taşıyabilen, kendi e, güvenliğiyle ilgili gerekli yazılımlardan tutun da haberleşme metodlarına kadar kendi içerisinde geliştirilen, bunu tabii ki şöyle söylemiyorum.
Hı hı. Hmm.
Hani e, bunu kendi ülkemizin içinde geliştirelim, sınırlarımızı güvenlik altına al. Şöyle düşünelim. Ben aslında gelecekte şöyle bir şeyin şekilleneceğine inanıyorum. Hani ulus devletlerin ortadan kalkacağı bir şekilde böyle bir kavram var.
Hı hı.
Ulus devletler olmayacak. İşte dünya vatandaşlığı, dijital vatandaşlık gibi şeylerden, kavramlardan bahsediyoruz. Ee, biz e, kültür entegrasyonunu, bahsettiğimiz kültür entegrasyonunu, o bizim o bildiğimiz bizi biz yapan değerleri bir şekilde doğru entegre edebilen, kendisini bekasını sağlayabilecek seviyeye getirebilen ülkelerin ve toplumların bekalarını devam ettireceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Başarılı olacağını, evet.
Yani insanoğlu birazcık daha böyle e, hayalci bir yaklaşım, gelecekle ilgili birazcık daha böyle e, ütopik bir yaklaşım sergileyecek olursa insanoğlu e, ben e, bu kavramlara karşı başarılı olacağını mutlak surette düşünüyorum. Biz de bunun çalışmasını yaparak gelecekte nasıl e, bir yatırım dünyası olacak, bu yatırımda neler şekillenecek ve biz bunun neresinde olmaz?
Yapıyorsunuz. Bunların hazırlıklarını yapıyorsunuz.
Bunların hazırlıklarını yıllardır yapıyoruz. Bu şekilde de
Peki gençlere neler tavsiye ediyorsunuz? Yeni yatırım yapacak ya da yeni iş dünyasına atlayacak gençler için. Çünkü anne babalar onların çok daha gerisinde kaldı bu yeni düzenle.
evet.
Ee, sizler neler tavsiye ediyorsunuz bu gençlere?
Şimdi Demet Hanım biz şöyle düşünüyorum. Bizim ülke olarak, ben her zaman ülke olarak bakıyorum. Gerçi dedim ya, dünyada bizim gitmediğimiz çok az yer kaldı. Ve biz yani yatırım danışmanlığı derken bu çok basit bir e, kavrammış gibi algılanıyor baktığınız zaman.
Kavram gibi geliyor.
Hayır, bu kadar çok basit bir kavram değil. Bir ülkenin sosyokültürel, sosyoekonomik, sosyopolitik yapısından jeostratejik önemine kadar her şeyini analiz ettiğiniz ve oradaki yatırımları planladığınız bir şey gerçekten çok zor.
Çok önemli.
Çok önemli.
Evet.
Ee, ülkemizden biraz bahsetmemiz gerekirse yatırım anlamında. Gelecekte ül- ülkemizi e, hani bu yeni dünya düzeninde dediğimiz noktada çok stratejik bir noktadayız biz. Hani Avrupa'daki bütün dünyadaki yatırımları alalım, işte Orta Doğu ülkemiz biliyorsunuz ki üç tane kıtayı birbirine bağlayan çok stratejik bir noktadayız.
Çok önemli bir yerde, evet.
Hani bu dönem çoğu zaman hani e, şanssızlıklar, imkansızlıklar veya olumsuzluklar da düşünürsek bunlara birazcık daha olumlu bakabilmeyi, daha optimistik davranabilmeyi öğrenirsek çok büyük fırsatların ülkemizde bizimle birlikte olacağını kısa dönemde ben e, gelişeceğine inanıyorum.
Olabiliyor. Hı hı. Ben de inanıyorum. Ben de inanıyorum.
Yani Türkiye bir üretim üssü olacak. Türkiye Uzak Doğu'dan ve Avrupa'dan gelen ürünlerin bir lojistik merkezi haline gelecek.
Hmm.
Türkiye uluslararası tabii finansmanın aynı.
Her zaman önemli konumda ve bu önemini her zaman koruyacak bence de.
Ama tabii ki yönetimsel anlamda bizi yönetenlere çok büyük işler düşüyor.
İşler düşüyor.
Bunu doğru analiz edip doğru noktalardaki gelişimleri sağlayabilirsek biz ben çok çok başarılı bir şekilde bu dönemi atlatacağımızı düşünüyorum.
Çok güzel. Peki biraz da müzikten bahsetmek istiyorum. Ee, sizin müzik grubunuz Bugan ve Bugan'ın müziğini birazcık konuşalım mı?
Konuşalım. Bugan e, şöyle, ben Bugan'ı anlatırken hani hayat e, sadece tek disiplinde tüketilmeyecek kadar, tüketilecek kadar kısa olmadığını düşünüyorum ben hayatın normal standartlarda baktığımda. E, müzik, biz hani iki bin yıllık o bizim kadim tarihimiz vardır ya, onun başından e, şu güne gele kadarki olan dönemi algılıyorum ben e, Türklük denildiğinde.
Hı hı.
Bugan bizim aslında sadece bir müzik grubu değil, bizim o yirmi beş yıllık kendi e, uluslararası iletişim tecrübemizi içine alan, hani din, dil, ırk, etnik köken fark etmeksizin o birlikte yaşadığımız Anadolu kültürünü alıp bir şekilde gelecek kuşak, kuşaklara taşımayı önce bizim gelecek kuşaklarımıza, sonra da uluslararası arenalara götürmeyi planladığımız bize göre bir müzik projesi.
Hı hı.
Hani biz alalım işte şarkı söyleyelim aman bir popülarite kazanalım diye Bugan'ı kurmadık.
Hmm.
Bugan içinde çok mistik bir misyona sahip bir müzik grubu aslında.
Ne güzel.
Ben de birazcık bu e, kafada bir insan, böyle bu yapıda bir insan olduğum için hani o değerlere dedik ya, kültürel değerlerinizi taşımazsanız kültür asimilasyonu.
Bir insan olduğunuz için.
Sonuçta bir gün bir bakarız ki parmağımızda çip var.
Kesinlikle.
Bir gün hatta bir bakarız ki ensemizde de çip var. İşte bunları bir şekilde yeni dünya düzeninde e, yeni dünya düzeninde mutlak suretle e, bizim gelişimimizi sağlayacak, e, kültürümüzü entegre edebileceğimiz metotları doğru uygulayabileceğimiz sistemler geliştirmemiz lazım ülke olarak.
Hmm. Hı hı.
Bunlardan biz e, bir tanesi biliyorsunuz ticaret, kültür entegrasyonunun bir yöntemi, bir yöntemi de müzik.
Müzik.
Biz bunların ikisini bir araya getirip sunumunu gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz.
Getir. Peki, size çok teşekkürler. Bir şarkınızla veda etmek istiyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, yarın yine aynı saatte T V yüz ekranlarında bizlerle olursanız iyi günler, iyi hafta sonları.
Ben kendimi ararken buldum seni. Şimdi sen söyle İstanbul, neredeyim? Bu şehir dert üstüme, öyle ki geceler zor. Boş sokakların ıslak yine, gölgem ol, savaş benimle. Yürürüm ardıma bakmamak için, ıssız sokağında bir hiçim. Her köşe, her cadde anlatır seni. Kapanır gözlerim görmemek için. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol, tüket zamanla. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol, tüket zamanla.
Sen beni tanımazsın, öyle ki kavuşmak zor. Okusan da anlamazsın, sevmek vazgeçmekten daha zor. Ararım kendimi benliğimde, bir benken iki sen olmuşum. Bir rüya belki de hayat bize, yorgun kırıntılarımla doğmuşum. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol tüket zamanla. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol tüket zamanla. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol tüket zamanla.
Milyonlarca takipçi mi istiyorsunuz? Tıkla Medya. Sen de tıkla, sen de kazan.